Senin iyiliğin için mi gerçekten? Kendisiyle yüzleşmek istemeyen kişi her zaman öteki kişilere odaklı yaşar. Bu öteki kişi iş, ilişki, amaç veya haz olabilir. Öteki her zaman bir mutluluk kaynağı değil, bazen de gevşeme alanıdır. Başka birini küçümsemek, eleştirmek, hatasını kovalamak bir süre sonra bazı insanların kendini iyi hissetme şekline dönüşür. Her şeyi eleştirir, her şeyde minik de olsa bir kusur bulur ve her zaman söyleyeceği bir sözü vardır. Peki bu kişiler bizim hayatımızda nasıl oluyor da tutunuyorlar? Hangi ihtiyacımızı gideriyor da var olmaya devam ediyor hayatımızda? İlk başlarda iyi niyetli zannettiğimiz için izin veriyoruz. Bizim de muhtemel kararsızlığımız, bilgi eksikliğimiz ve hata yapmaktan korkan tarafımız bu tip yönlendirmelere izin vermemize neden oluyor. Ama bir süre sonra izin verdiğimiz insan adeta hayatımızı bir top sahasına dönüştürüp sürekli gol atan takıma dönüşüyor. Gerginliğini, yetersiz hissedişini, onay arayışını bizim üzerimizden gidermeye başlıyor. Arada minik minik tepkiler versek de senin iyiliğin için cümlesiyle bertaraf ediliyoruz. Özellikle de çocukluk çağındaki büyük zedelenmeler bu cümlelerle yapılmıştır. Öyle bir noktaya geliyor ki bir yandan o kişinin fikri olmadan bir şey yapamamak ile bir yandan onun tarafından yargılanmak korkusu arasında sıkışıp kalıyoruz. Hatta karşıdaki kişi ondan habersiz bir şey yaptığımızda hem bizi suçluyor hem de yaptığımız şeyle ilgili daha keskin ve olumsuz tepkiler verebiliyor. Görünüşte sanki biz ona bağımlıyız ve onsuz bir adım atamıyormuşuz gibi olsa bile aslında onun bizden bir farkının olmadığını, ona karşı ilk dik durduğumuzda, ilk hayır dediğimizde bize olan tepkisiyle anlıyoruz. Ne zaman ki biraz güç kazanıyoruz ve ona olan ihtiyacımız azalıyor, onun tepkisi bizim üzerimizden nasıl beslendiğine dair en net göstergelerden biri olarak karşımıza çıkıyor. Her zaman söylediğim bir şey var. Kim dominantsa, kim yöneticiliği bırakmıyorsa, kim ona ihtiyacı olanlarla var oluyorsa o diğerlerine bağımlı olandır. Başkasının eksikliğinden de, zayıflığından da, hatasından da beslenen, onun zayıflığı ve kusurlarıyla var olan ve kendini iyi hissetmeye çalışandır. Sürekli sana hatalarını söyleyen, en küçük eksikliğinde seni yargılayan, seni ezen biri, ne kadar güçlü görünürse görünsün, aslında senin üzerinden varoluşunu sağlıksız ve bağımlı bir şekilde tamamlamaya çalışandır. Gerek senin sayende kendini daha güçlü ve kusurlara sahip olmayan biri gibi görerek, gerekse de seni eleştirip küçümseyip içindeki kusurluluğu ve değersizliği kanalize ederek. Başkalarının hatalarını kovalamak, yetersizliği ve eksikliği deşarj etme kanalıdır. İnsanın kendi eksikliklerini görüp yüzleşmesi için belli bir farkındalığa ulaşması gerekir. Bunun için de okuması, düşünmesi ve hayatında yanlış giden şeylerin sorumluluğunu alması gerekir. Yani sorumluluğu alması, konfor alanından çıkması, biraz rahatını bozması gerekir. Oysa toplumumuz adeta kusur avcılığına dönüşme sürecinde.
İlişkilerde herkes birbirinin açığı, eksiği üzerinden içsel gerginliğini, kendini yetersiz hissedişini veya kompleksini deşarj ediyor. En çok kusurlu olanın en çok eleştirel olduğu bir döngü bu. Aile içinde de bir kurban seçilir, o kurban üzerinden herkes zihinsel olarak geviş getirir. Toplum içinde suçlu, kurban seçilir, yıllarca toplum onun üzerinden kendi sorumluluğunu almak yerine onu suçlayarak gevşer. Medya her defasında bir siyasetçiyi, bir ünlüyü, bir tüccarı, hatta başka bir devleti toplumun önüne atar ve hadi şunun üzerinden biraz gevşeyin der. Özellikle son zamanlarda sahte duyar kasma olarak tanımlanan tepkileri daha sık görüyoruz. Yaşamında hiçbir sosyal olaya tepki vermeyen kişilerin en küçük bir dil sürçmesinde bile bir siyasetçiyi, bir akademisyeni, ünlüyü veya dini milli kimlikli birini nasıl linç ettiğini görebiliyoruz. Duyarlılık ile linç etmeyi karıştırıyoruz. Kaldı ki linç etmek istiyorsak düzeltme veya özürleri bile yok sayıyoruz. Belki de bugüne kadar hatamızdan dolayı hiç özür dilememiş olsak bile. Aymatov'un çok sevdiğim bir sözüdür. Haksız eleştiri gizli hayranlıktır. Ben de şöyle derim, kimin açığını arıyorsan o senden bir adım öndedir. Bireysel gelişimimizin yolu başkasının üzerinden var olmak değil, kişisel sorumluluklarımızı üstlenmekten geçer. Benim adım Yaşar. Eleştirel, mükemmeliyetçi ve narsist bir babayla büyüdüm. Her şeyime bir yorumu vardı babamın. Beğenmezdi, burun kıvırırdı. İlk başlarda kendimi ona hep kanıtlamaya çalışırdım. Adeta başarılarımı gözüne sokarcasına sürekli gündemde tutmak isterdim. Onun içinse hiç önemli değildi. 99 alsam niye 100 almadın diyecek biriydi. Ankara Hukuk Fakültesini kazandığımda benim için yeni bir hayat başlıyordu. Sadece eğitim ve mesleki kazanım değil, babamdan kurtulmanın da özgürlüğüydü bu. Artık o sürekli eleştiren, sürekli suratı asık, kendinden başka herkesi hatalı ve eksik gören sesten uzaklaşıyordum. Devlet yurduna yerleştikten sonra 3-4 kişiyle samimiyet kurmaya girişimim oldu. Ahmet'le aynı fakültede olduğum için önce samimi olduk. Sonra da onun kararsız hali, zayıf görüntüsü beni rahatsız etmiş olacak ki yavaş yavaş uzaklaştım ondan. Sonra Ali ile takılmaya başladım. Ali ise sürekli mağdur edebiyatı yapan, sürekli param yok diyen ama zevkinden de ödün vermeyen biriydi. Onunla 2 ay sonra bitirdim arkadaşlığımı. Ve Mehmet öfkeli ve kavgacıydı. İlk başlarda dürüstlük ve adaletten çok fazla dem vuruyordu. Zamanla fark ettim ki içindeki öfke ve şiddeti dışa vurmak için haksızlıkları fırsat olarak gören biriymiş. Onunla bir iki kavgaya karıştıktan sonra ilişkiyi selamlaşma düzeyine indirdim.
Ve Kenan ilk başlarda çok yardımseverdi. Sürekli ne yapmam gerektiğini, nerede nasıl davranmam gerektiğini çok güzel şekilde anlatıyordu. Bu benim gibi kararsız biri için harika bir şeydi. Niye mi? Çünkü babamdan gelen bir aşinalığım vardı. Farklı olan ise Kenan daha yumuşak ve incitmeden söylüyordu. Bir süre sonra Kenan'a danışmadan hiçbir şey yapamadığımı fark ettim. Ne zaman bir adım atsam hemen ya hata yapıyorsam ya Kenan buna tepki verirse diye düşünürken buluyordum kendimi. Yaşamında sürekli senin iyiliğin için zehirli cümlesi adı altında seni eleştiren, küçümseyen, sadece eksiklerinle uğraşan kişiye o sınırı çizmen gerekir. Hiçbir şekilde artılarını övmeyen birinin eksiklerini de söyleme hakkı yoktur. Unutma. Dost iyiliğini de öven, başarını da alkışlayan, doğrularını da takdir edendir. Gerçek dost zor zamanlarda değil, başarında, yükselmende, iyi olduğunda en çok belli olur. Zor zamanda aramak kolaydır. Çünkü sen o an için bile olsa ondan düşük moddasın. Zor olan dostun başarısıyla sevinmek, takdir etmektir. Çünkü başkasının acısını, taziyesini almak kolaydır. Ama başarısını paylaşmak zordur. Egon zedelenir, nefsin zorlanır. İşte gerçek dost bence başarılı ve iyiyken daha net anlaşılır. Sana bu şekilde davranan insanlara neden izin verdiğini bulmanı istiyorum. 1. Sürekli eleştirenle olan ilişkin hangi ihtiyacını gideriyor? Yeter ki insanlar hayatında olsun mu? Yalnızlık korkusu. Karar vermenin sorumluluğundan kaçman mı? Sorumluluk almamak. İleride bir gün lazım olur diye anlaşamadığın insanları hayatında tutman mı? İnsanlar tarafından iyi bilinme ısrarı mı? Sosyal mükemmeliyetçilik, el iyisi olmak. Sevilme ve onay ısrarının verdiği sınır çizememe hali mi? Dışa bağımlılık veya sence ne? 2. Bu ihtiyacı başka türlü nasıl giderebilirsin? Kararlarını kendin alarak, zor, eleştirel, küçümseyen veya değer vermeyen insanlara sınır çizmek için hayır demek yetmez. O hayırın arkasında durmak gerekir. Senin hayır demene engel olan şey ikincil ihtiyaçlarındır. Her izin veriş geri planda bir ihtiyacı giderir. Mesela yanlış bir karar almaktan korkup seni yöneten, domine eden kişilere ihtiyaç duyman gibi. Yanlış bile olsa adım atıp kararlar al. Bazen az, bazen çok bedel ödemek zorunda kalabilirsin. Ama aldığın her karar ile ne yapıp ne yapmaman gerektiğini öğreneceksin. Diğer insanlar nasıl karar alıyor sanıyorsun? İlk atışta 12'den falan vurmuyor kimse. Yanlış evlilikler, yanlış işler, yanlış yatırımlar. Yani sevgili dostum, risk alma kapasiteni artırırsan sen, sen olursun. Yalnızlık korkunla yüzleşip kendini mutlu etme muslukları bularak. Sadece hayatında birinin varlığıyla ömür boyu mutlu olamazsın. Ona bağımlı olursun. Arkadaşın olsun, işin olsun, kök ailen, akrabaların olsun, sanatın, sporun, bireysel alanın olsun. Yani sadece tek kaynakla mutlu olmaya saplanıp kalma. Saplanıp kalırsan o ne yaparsa yapsın gidemezsin, dur diyemezsin. Hep cepte görülen olursun. Kendini mutlu eden başkasıyla mutluluk üretir. Onu mutlu etmeye çalışmaz.
Çok insan yerine az ama öz insan diyerek ve kendine benzer karakterleri bularak. Şayet ilişki stoku yapan biriysen, sırf ileride lazım olur diye hiç anlaşamasan bile insanları hayatında tutarsın. Bir gün işim düşer, bir gün canım sıkılır da ararım gibi düşüncelerinden dolayı enerjini yanlış insanlara tüketir, iyi insanlara karşı tahammülsüz olursun. Çok insan değil, az ve öz insan. Az ve öz insan. Lazım olanı değil, anlaştığını tut. Yatırımını paylaşarak, anlaşarak yap. Yanlış insanlarla yapılan her yatırım altında bir kaygı barındırır. İleride lazım olursa onu o zaman düşünürsün. Belki de hiç lazım olmayacak ve yıllarca boşuna emek harcamış olacaksın. Hatta belki lazım olduğunda da işini görmeyecek. Yine o tip örneği vereceğim. O tipik örneği vereceğim. Bir bardak süt için inek beslemek gibidir bu stok ilişkiler. İnsanlardan onay, takdir veya alkış almaktan vazgeçerek. Bir insan ne kadar takdir peşinde koşuyorsa bir o kadar da eleştiriyi arkasına almıştır. Koştuğumuz yer değil, kaçtığımız yerdir yönümüzü ve hızımızı belirleyen. Taşıma suyla değirmen dönmez. Mutluluk havuzunu başkasının ilgisi, takdiri ve onayıyla dolduramazsın. Bu sürdürülebilir bir yol değildir. Israr edersen başkasının onayına bağımlı olursun. Onlara bağımlı olursan da onların istediği gibi davranan, maske takan, taviz veren, kendini kaybeden birine dönüşürsün. Kendini takdir et, kendine sürekli ne yaparsam yapayım asla değersiz değilim. Başarılı olsam da olmasam da, başkası tarafından sevilsem de sevilmesem de değerliyim demelisin. Kendini takdir edip sevmeye başladıkça başkalarından beklentin azalacaktır. Başkasından beklediğinden fazlasını ver kendine. El alem ne derse desin deyip ben olmayı seçerek. Zaten zamanla ya seni kabul edecekler ya da etmeyenlerle yolun ayrılacak. Bunun her ikisi de sağlıklıdır. Sadece geçiş döneminin stresine katlanman gerekecek. Konfor alanından çıkarak. Konfor zehirdir. Sessiz kalmak, gerginlikten kaçmak bizi gitgide pasif ve boyun eğici birine dönüştürür. Varsın gerginlik olsun. Gerginliği çıkaracak kadar cesur olalım. Gerginlik dünyanın sonu değil. Konformist yanımız biraz acısın. Geçmeyen duygu mu var? O gerginlik de geçer. Ama en azından gerginliği çıkaran da bu hisleri yaşar ve yol çizer. Kimsenin açığını arıyorsa, kimsenin arkandan konuşuyorsa sen onun bir adım önündesindir. Cengiz Aytmatov'un dediği gibi haksız eleştiri gizli hayranlıktır. Bu insanlara kendini anlatmaya, açıklamaya asla çalışmayacaksın. Çünkü onların derdi olgular değil, algılardır. Onlar senin hakkında algı yaratma peşindedirler. Ve onlar genelde arkanda kalanlardır. Arkana bile bakma, bildiğin yolda devam et. Haksız eleştirilere maruz kalıyorsan doğru yoldasındır.